Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta tarot falında sadece Terazi burcunun aşk falına bakacağız. Yani genel değil, sadece aşk falına bakacağız Terazi burcunun. Bakalım aşk hayatında neler olacak, neler bitecek. Aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. Aklımızdaki kişi de dahil olmak üzere dört kartta bakacağım. Ne çıkacak bakalım bu hafta. Hemen ilk dört, yani sadece dört kartımızı, alışkanlık tabii genel tarot falından. dört kartımızı seçelim. Oo. Bakalım kılıçlar nereyi gösterecek. Oo, iyi diyoruz. Wow. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. İlk etapta canımızı sıkacak haberler alacağız. Gördüğünüz gibi burada uykusuz, düşünen, e, huzursuz olan e, bir şekilde duruyoruz. Bunun nedeni de aşk hayatımızda alacağımız kötü haberler ya da kötü olaylar. Ama bu kötü olaylar bizim için çok güzel bir kapı açacak, evliliğe kadar giden bir yol olacak. Yani partnerinizle tam ayrılma noktasına gelmişken yapacağınız tek şey e, yepyeni bir karar alıp yepyeni bir sayfa açmak, aşk hayatınızda daha derinlere inmek ve e, şöyle söyleyeyim, e, eğitim, evlilikle ilgili planlarınız varsa bunları gerçekleştirmek için de ilk adımlarınızı atacaksınız ve e, önünüze ne engeller çıkarsa çıksın, sizi üzecek alacağınız haberler ne olursa olsun sizden, yaşça büyük birinden, bu aile büyükleriniz olabilir, çevrenizdeki insanlar olabilir, bunların yardımıyla da tüm sorunlarınızdan kurtulacaksınız. Hiç merak etmeyin. E, partneriniz siz, siz partneriniz hiç fark etmez. Her an evlilik teklifi alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Zaten kısmetimiz ayağımıza kadar gelecek. Hiç merak etmeyin. Ee, Aziz kartımız da bize e, ilişkimize daha derinlere ineceğimizi ve çevremize duyurma vaktinin geldiğini söylüyor. Yani ilişkinizi artık etrafınıza duyurma, evlilik içinde ilk adımlarını atmanız yeterli arkadaşlar. Bunun gerisi kendiliğinden gelecektir. Değnek sekizlisi de bize çok güzel haberler alacağımızı söylüyor ki kupa e, prensini söylüyor. Özellikle kısmetiniz, balığınız ayağınıza kadar geliyor gördüğünüz gibi. E, yapmanız gereken ne olursa, ha şunu da söyleyeyim. Değnek sekizlisi e, beklediğimiz haberlerin ayağımıza kadar geldiğini söylüyor. Olumlu kart olduğu için bunu söylüyorum. Olumlu olacak beklediğiniz haberler arkadaşlar. Bir sonraki ve gösterdiği kart. Ee, ama ne olursa olsun olayların e, olumlu yöne çevirmek için de elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Şaşkınlığımızı üzerimizden atıp kabullenici tutumumuzu sergileyip olayları hızlı bir şekilde gerçekleştirmek için adımlar atmamız gerekiyor. Beklediğiniz haberler aklınızdaki kişiden özellikle gelebilir arkadaşlar ya da birinden haber, mesaj bekliyorsanız e, bu ayağınıza kadar gelecektir. Hem de çok kısa bir sürede bu evlilik teklifi de olabilir.
Kupa Prensi bizi şu konuda yoruyor. Kendimize yarattığımız bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyasından çıkmalıyız. Çünkü önümüze gelecek kısmetleri, fırsatları görmek, yararlanmak için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Bir de ilişkinizlerinize soğuk davranmamız gerektiğini de söylüyor. Hayatınızda kimse yoksa evliliğe kadar giden biriyle tanışabilirsiniz. Bu kişi <laughs> özellikle kadın terazi burcu arkadaşlarıma söylüyorum, duygusal biri olacaktır. Bunu da söyleyeyim. E, partnerinizden de e, erkek terazi burcu işte, e, arkadaşlarıma söyleyeyim. Beklediğiniz haberler yakında gelecektir. Ama dediğim gibi şöyle e, düşünün. Çok güzel bir yolda yürüyorsunuz. Ayağınıza taş takılıyor, düşüyorsunuz. Sonra kafanızı bir kaldırıyorsunuz ki manzaraya daha da yaklaşmışsınız ve daha güzel olmuş her şey sizin için. İyi ki o taşa takıldım diyeceksiniz yani. E, kılıç dokuzusu burada bu görevi görüyor. Bir haber alacağız, canımızı sıkılacak, üzülecek ama bu haber sayesinde yeni kararlar, yeni adımlar atarak ilişkimizi daha ciddi ve daha güzel boyutlara taşıyoruz arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize ve aşk hayatınızda da beklediğiniz haberler olumlu olarak karşınıza kısa sürede çıkacaktır. Ve her şeyden önemlisi, özellikle evlenmek üzere olan çiftler için söylüyorum. Aranızda sorunlar, problemler varsa bunlar yaşça, sizden yaşça büyük birileri tarafından da çözülecektir. Evet, terazi burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister E, yıldız ister taraftan bakabilirim ki yıldız falına zaten çok talep var. Aşk hayatınızla ilgili işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? E, evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Boşanma ya da barışma var mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka biri var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan soruların cevabının hepsini size verebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.